Bir ülkede bazen bir cümle yılların sessizliğini paramparça eder. Bir lider ağzından çıkan bir kelimeyle toplumun unutmaya zorlandığı bir yarayı yeniden açar. Ve o an herkesin zihninde aynı soru yankılanır. Bu bir samimiyetin mi yoksa yeni bir hesabın mı işareti? İşte Devlet Bahçeli'nin cemevlerinin ibadethane sayılması önündeki engeller kaldırılmalıdır sözleri tam olarak böyle bir yankı yarattı. Bir süredir sessiz olan siyaset sahnesi bir anda alevlendi. Bir taraf nihayet doğru bir adım derken, diğer taraf bu kadar zaman sonra neden şimdi diye sordu. Gazeteci Levent Gültekin bu çıkışı duyduğunda şaşırmadı. Evet dedi. Beklenen buydu. Aylar önce söylemişti. Bahçeli bir Alevi açılımına hazırlanıyor. Ama mesele sadece bir açılım değil. Bu çok daha derin bir satranç hamlesiydi. Bahçeli'nin Nevşehir'de cemevi açması sadece bir tören değildi, bir mesajdı. Kulislerde raporlar hazırlandığı konuşuluyordu. Ve bugün o raporun ilk satırları kamuoyuna okundu. Cemevleri ibadethanedir. Söylemesi kolay ama bu söz Türkiye'nin yüzyıllık kimlik çatışmasının tam ortasına düşen bir taş gibiydi. Levent Gültekin diyor ki, bu adımın iki anlamı olabilir. Birincisi, yeni bir anayasa için toplumu hazırlama hamlesi, İkincisi ise yaklaşan bir Orta Doğu fırtınasının öncesinde iç cepheyi güçlendirme çabası. Orta Doğu'da taşlar yeniden diziliyor. Trump'ın etrafında toplanan Arap liderleri, İbrahim Anlaşmaları, İran'a karşı şekillenen bloklar. Dünya yeniden iki kutba bölünürken Türkiye'nin bu denklemde tarafsız kalması neredeyse imkansız. İran'da başörtüsü zorunluluğunun kaldırılması sadece bir iç politika manevrası değil, bir rejimin halkıyla barışma çabası. kırk yıl boyunca dindarlık adına zulmeden bir yönetim artık halkına yenildi. Çünkü hayat her zaman dogmaya üstün gelir. Gençliğe, kadınlara, özgürlüklere karşı direnemezsin. Direnirsen tarihin çöplüğüne savrulursun. Gültekin bu tabloya bakıyor ve uyarıyor. Eğer Türkiye tek adam rejiminde ısrar ederse sonu İran gibi olacak. Bugün Türkiye'nin en yakıcı sorunu nedir diye sorulduğunda kimileri ekonomiyi, kimileri terör, kimileri ayrımcılık diyor. Ama Gültekin'in yanıtı net. Sorun tek adam rejimi. Çünkü bir ülkede hukuk yoksa, denge ve denetleme mekanizması çalışmıyorsa, bir kişinin iki dudağı ülkenin kaderini belirliyorsa, orada ne Alevi açılımı, ne Kürt barışı, ne demokrasi olur. Devlet Bahçeli eğer gerçekten ülkenin iyiliğini istiyorsa diyor Gültekin, önce bu rejimden vazgeçmenin yolunu açmalı. Ancak o zaman samimiyetine inanılır.
Ama Alevilik meselesi sadece devletin tanımıyla çözülecek bir mesele değil. Çünkü Alevilerin kendisi bile biz kimiz sorusuna tek bir yanıt veremiyor. Kimi için cemevi bir ibadethane, kimisi için kültür merkezi. Kimi Aleviliği İslam içinde görüyor, kimi dışında. Bir kısmı inanç, bir kısmı felsefe diyor. O yüzden devletin ben seni tanıdım demesi sorunu çözmüyor. Asıl mesele devletin bu işlere iç karışmaması. Kim nereyi ibadethane yapıyorsa bu devletin değil, inananın kararı olmalı. Ama Türkiye'de asıl yara başka bir yerde. Ayrımcılık. Sessiz, görünmez, sistematik ayrımcılık. Alevi bir vali, kaymakam, bakan neredeyse yok. Çünkü liyakat yok. Ve liyakat yoksa adalet de yok. Bu yüzden Aleviler hak ettikleri yerde değiller. Ve bu ülkenin kendi vatandaşını dışlayan bir devlete dönüşmesi hepimizi zedeliyor. Derken sahneye başka bir perde açılıyor. Bahçeli, Özgür Özel'e sert çıkıyor. Kalabalıkta yapılan sahte kabadayılığın tenhada özrü kabul edilmez diyor. Ama Levent Gültekin hatırlatıyor. Mecliste Bahçeli aynı Özgür Özel'in kulağına eğilip sert konuştuk ama alınmadınız değil mi demişti. Yani kalabalıkta asıt kesen, tenhada özür dileyen kimdi gerçekten? Siyaset bazen böyle bir tiyatrodur. Perde kapanınca herkes birbirine gülümser. Ama seyirci o oyunun gerçekliğine inanır. Bir yandan da başka bir sessiz gündem var. C H P'nin kapatılmasına yol açabilecek mutlak butlan davası yeniden ısıtılıyor. Borsa düşüyor. Kulislere göre Ankara'da yeni bir gerilim hazırlanıyor. C H P ise bir yandan M H P'ye yakınlaşmaya çalışıyor, bir yandan Brüksel'de miting düzenliyor. Ama orada yapılan bir hata bütün tabloyu değiştiriyor. Türkiye karşıtı bir milletvekili konuşma yapıyor ve Cumhurbaşkanı Erdoğan yuhlatılıyor. Gültekin diyor ki, en haklı olduğun yerde kendini haksız duruma düşürüyorsun. Çünkü bir ülkenin ana muhalefeti kendi iç kavgasını yabancı meydanlara taşıdığında kendi halkının güvenini kaybeder. Ve anketlerde bunu söylüyor. Özgür Özel'e oy vermeyeceğim diyenlerin oranı artık yüzde yetmişe dayanmış durumda. İran, Suriye, Irak. Hepsi aynı yanlışı yaptı. Hepsi tek adam, tek inanç, tek doğru diyerek başladı. Ve sonunda kendi halkına yabancılaştı. Türkiye aynı yoldan gidiyor. Ekonomisi çöküyor, kurumları çürüyor, toplum kutuplaşıyor. Ve bu çürümenin ortasında birileri hala açılım, paket, yeni anayasa diyor. Ama sorun yeni yasalar değil, sorun eski zihniyet. Bir ülke özgürlüğü korkuyla, adaleti sadakatle karıştırmaya başladığında orada artık hiçbir açılım işe yaramaz.
Gerçek açılım bir cemevine ibadethane statüsü vermek değildir. Gerçek açılım hiçbir kimliğin devlet onayına ihtiyaç duymadığı bir ülke kurmaktır. Gerçek açılım, Alevisiyle, Kürdüyle, Türküyle, Sünnisiyle, ateistiyle herkesin eşit olduğu bir rejimdir. Ve o rejimin adı da bellidir. Demokrasi. Levent Gültekin'in dediği gibi, eğer Türkiye tek adam rejiminden çıkmazsa sonu İran gibi olur. Ama çıkarsa, o zaman bu ülke yeniden nefes alır. O zaman ne cemevi bir tartışma konusu olur, ne de kimse benim inancım niye görünmüyor diye sorar. Gerçek özgürlük budur. Ve belki de Türkiye artık bu özgürlüğü hak ediyor. Bu hikaye sadece bir siyaset tartışması değil. Bu, Türkiye'nin geleceğini kimin ellerine teslim edeceğini sorgulayan bir çağrı. Bir ülke bir liderin gölgesinde değil, kendi vicdanında büyür. Ve belki de artık vicdanın sesini duymanın vakti geldi.